İçimizde taşıdığımız ama görmekten korktuğumuz bir taraf var. Jung buna gölge diyor. Peki bu gölge aslında kim? Neden bizimle ve onunla yüzleşmek bize neler kazandırır? Gel birlikte insan ruhunun derinliklerine inelim. Carl Jung ortaya koyduğu gölge kavramı sadece psikoterapinin teknik bir bölümü değil. İnsanın kendini tanıma ve hayatını derinleştirme yolculuğunun kalbidir. Bu videoda önce gölgenin nasıl ve hangi bağlamda ortaya çıktığını, Jung'un ne demek istediğini, sonra gölgenin hayatımızı nasıl etkilediğini, türlerini ve gölge çalışmasının bize hangi somut faydaları sağlayabileceğini anlatacağım. En sonunda da uygulayabileceğimiz güvenli ve yapılandırılmış bir gölge çalışması yapacağız. yirminci yüzyılın başlarında Freud ile yollarını ayıran Jung, bilinç dışı üzerine yaptığı gözlemleri hem bireysel tecrübeler hem de mitoloji, din ve toplum gözlemleriyle genişletti. Jung, bireysel bilinç dışında bizi kolektif olarak bağlayan bir kolektif bilinç dışı ve içinde yer alan arketipleri tanımladı. Gölge, bu modelin temel taşlarından biri oldu. Gölge, toplumsal beğenilmeyen, benliğin kabul etmediği ya da bastırdığı yönlerin birikimidir. Jung'un bu kavramı bireyin kendileşme sürecinde ayrılmaz bir muhataptır. Gölge nedir, nasıl işler? Gölge basitçe reddedilmiş benlik parçaları değildir. Aynı zamanda kişinin dürtüleri, utançları, güçsüzlükleri ama potansiyel yetenekleriyle karışık bir karanlık alandır. Persona dediğimiz sosyal maskenin arkasında kalır. Bilinç onu görmez ama enerji biriktirir. Bu birikmiş enerji çoğunlukla dış dünyaya projeksiyon olarak yansır. Başkalarında gördüğümüz ve bize çok rahatsızlık veren nitelikler aslında bizim kendi içimizde kapatılmış, tanınmamış parçalardır. Gölge rüyalar, ani patlamalar, aşırı tepkiler veya sürekli tekrar eden ilişkisel temalar halinde karşımıza çıkar. Gölgenin ele alınmaması hem bireysel huzursuzluğu hem de toplumsal çatışmaları tetikler. Gölge tipleri. Kişisel gölge. Çocuklukta öğrenilmiş utanma, reddetme, aile içi yasaklarla örtülen bireysel alan.
Örneğin öfke, cinsel arzular, kıskançlık. Bu gölge kişiye özgüdür ve yaşam öyküsüyle şekillenir. Arketipsel kolektif gölge, kültürün veya toplumun bastırdığı nitelikler. Örneğin belli bir topluluğun kötü ilan ettiği özellikler. Bunlar politik ve toplumsal projeksiyonlara dönüşür. Fonksiyonel gölgeler, kişinin güçlü gördüğü yanların aşırıya kaçması sonucu ortaya çıkan gölgeler. Örneğin aşırı kontrolcü biri gizli zayıflığa sahip olabilir. Yetenek gölgesi. Bazı gölgeler negatif değil, örneğin toplumca benimsenmeyen bir yetenek veya yaratıcı dürtü küçük yaşta gölgeye itebilir. Gölgenin yaşamımıza katkıları ve zararları nelerdir? Gölge fark edilmediğinde insan hayatında dört ana zemin üzerinde etkisini gösterir. İlişki dinamikleri, içsel denge, karar verme ve yaratıcılık, enerji akışı. Projeksiyon yoluyla insanlar sık sık partnerlerini, arkadaşlarını veya politik rakipleri kendi gölgelerinin taşıyıcısı olarak algılar. Bu da yanlış suçlamalar, duygusal kısır döngüler ve toplumsal kutuplaşma yaratır. Öte yandan gölgeyle yapılan bilinçli bir ilişki, görünmeyeni görünür kılarak akışı açar. Öfke, utanç veya kıskançlık gibi enerji kaynakları dönüştürülebilir ve yaratıcı, koruyucu ya da koruyucu olmayan bir berbat döngü yerine sorumluluk ve bilinçle yönetilen güçlere dönüşebilir. Jungcu terapide gölgeyle çalışmak kişinin daha bütün, daha dengeli bir kimliğe ulaşmasını sağlar. Bu hem psikoterapötik hem de ruhsal bir kaz- kazanımdır. Gölge çalışması son derece somut sonuçlar doğurur, daha az otomatik yargı, daha gerçekçi öz algı, ilişkilerde azalan tepkisellik, artan empati ve özgün yaratıcılık. Kendi karanlık parçalarını sahiplenen kişiler başkalarına karşı daha az projeksiyon yapar. Böylece sağlıklı sınırlar ve daha derin bağlar kurabilir. Ayrıca gölge içinde saklı kalan bazı olumlu güçler entegrasyonla kişinin yaşam enerjisine dönüşebilir. Bu süreç tek başına bir kendini düzeltme programı değil, uzun vadeli bir kişilik olgunlaşmasıdır ve terapiyle desteklendiğinde etkinliği artar.
Gölge çalışması daha derin deneyimler ortaya çıkarabilir. Travma, yoğun suçluluk, öfke patlamaları, ayrılık hissi gibi. Özellikle geçmiş travması olanlar veya ciddi psikiyatrik semptomları olanlar için gölge temaları tek başına çalışmak zararlı olabilir. Bu yüzden derinleşirken bir uzmandan, psikoterapist veya uygun ruh sağlığı profesyonelinden destek almak akıllıca ve güvenlidir. Ayrıca gölge çalışması kısa vadede iyi hissettirmez. Çünkü görünmeyenle temas acı verebilir ama bu acı genelde dönüşümün habercisidir. Sessiz, rahatsız edilmeyeceğin bir alan seç. Telefonunu sessize al. Biraz derin nefes alıp ver. Elinde bir defter ve kalem olsun. Kısa bir topraklama yap. Ayaklarını yere sabitle. Ve derin nefes alıp derin nefes verelim. bir. Tetikleyici hatırlama. Son iki hafta içinde seni en çok tetikleyen olayı aklına getir. Bu bir tartışma, ani öfke, aşırı savunma veya beklenmedik bir kıskançlık olabilir. O olayı kısa, kronolojik biçimde yaz. Ne oldu? Kim ne dedi? Ne hissettin? Burada amaç kesinlikle suçlamak değil, sadece gözlem yapmak. iki. Projeksiyon açısı. O an karşı taraf hakkında içinden geçen ilk üç yargıyı yaz. Ardından her bir yargının yanına benim içimde bu yargıyı doğurabilecek ne var diye sor. Örneğin, o bencil. Benim de başkalarına yeterince vermediğime inandığım anlar var mı? Bu adım projeksiyonu geri çekmeyi sağlar. Jung'un yönteminde bu birinci yaklaşımdır. üç. Gölge ile diyalog. Gözlerini kapat. O olaydaki seni tetikleyen duyguyu bir figür olarak hayal et. Öfke koyu kırmızı bir gölge mi? Titreyen bir kedi mi? Soğuk bir duvar mı? Bu figürle kısa bir diyalog kur. Neden buradasın? Benden ne istiyorsun gibi sorular sor. Gelen ilk kelimeleri, imgeleri yargılamadan yazıya dök.
Jung'un aktif hayal tekniği, bilinç dışından gelen bilgiyi semboller aracılığıyla ortaya çıkarmayı amaçlar. dört. Entegrasyon adımı. Yazdıklarına bak. Gölge figürünün temsil ettiği niteliklerin sana nasıl hizmet edebileceğini düşün. Öfke örneği. Sınırlarımı koruma ihtiyacı olarak ele alındığında yararlı bir enerji olabilir. Entegrasyon cümlesi oluştur. Bu gölge parçamla barışıp onu şu şekilde kullanacağım gibi somut bir metin niyet yazabilirsin. Derin nefes al ve ver. Su iç. Gerekiyorsa hafif bir yürüyüş yap. Eğer egzersiz sırasında yoğun sıkıntı oluştuysa güvenilir bir arkadaşla veya profesyonelle konuş. Gölge çalışması, kötüyü yok etme değil, karanlıkla ilişki kurma, onu bilince çıkarma ve dönüştürme sanatıdır. Bu süreç daha gerçekçi bir benlik algısı, daha temiz ilişkiler, yaratıcı güçlerin serbest kalması ve toplumsal projeksiyonların azalması gibi hem bireysel hem de kolektif kazanımlar sağlar. Ancak derin ve bazen zor bir yolculuktur. Güvenli rehberlik ve sabırla yapılmalıdır. Jung'un öğüdü hala güncel. Aydınlanma, ışık figürleri hayal etmekten değil, karanlığı bilinçli kılmaktan geçer. Unutma, gölgenden kaçtığında aslında kendinden kaçıyorsun. Ama onu ışık tuttuğunda içindeki gerçek gücü keşfediyorsun. Bu yolculukta yalnız değilsin. Hepimiz gölgemizi tanıyıp bütünlemek için buradayız. Videoyu beğenmeyi ve deneyimlerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Işığın daim olsun.